Arkadaşlar merhaba, çok değerli hocamız Profesör Doktor Serra Eren Sarıoğlu ile beraberiz. Kısa bir bölüm, tek konu fonlarda dönemselliği konuşacağız. Açmak gerekirse her fon her zaman alınır mı? Çok soruldu. İşin en uzmanına ben de sizler için sormak istedim. Hocam hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim.
Merhabalar Hamdi Bey, hoş bulduk. İzleyicilerimize de videomuza hoş geldiniz diyoruz. Umarız yararlı bir yayın olur, faydalı olur.
Kesinlikle olur hocam.
İzleyicilerimizden, bizi takip edenlerden sıklıkla aldığımız bir soru aslında bu. Ve biz bu soruya cevap verirken öncelikle şunu söylüyoruz. Yatırım araçlarında gerek bunlar yatırım fonları olsun, gerekse diğer altın, döviz, mevduat, hisse senedi, aslında yatırımcının risk algısı çok önemli. Risk profili çok önemli. Ne kadar risk almak istediği. Bu çok kişiye özel bir şey. O nedenle de aslında bu soruların hiçbirinin tam olarak genel bir cevabı yok. Bunu hani kişi bazında aslında söylemek gerekiyor. Tabii işin içine işte getiri hedefleri, ulaşmak istedikleri yatırım miktarı, toplam ne kadarlık bir hedefe ulaşmak istiyorlar, süre nedir, arada bir likidite ihtiyaçları olacak mı? Bunların hepsi tabii ki detaylı olarak analiz edilmeli yatırımcı bazında. Genel olarak cevap vermek gerekirse biz hep şunu söylüyoruz: yatırım fonlarıyla eğer bir portföy oluşturacaksanız muhakkak risk algınıza göre öncelikle bir varlık dağılımı yapın. Varlık dağılımı dediğimiz şey de portföyünüzün içerisinde ne kadar hisse senedi olacak, ne kadar altın, ne kadar döviz, mevduat ne kadar olacak. Bunlarla ilgili aslında sizin genel bir çerçeveniz olması lazım. Diyelim ki riski seven bir yatırımcısınız. O zaman portföyünüzün en az %80, %90'ının riskli yatırım araçlarının oluşması lazım. İşte bunlar hisse senetleri, altın, döviz, gümüş bunlar. Ama riskten çekinen bir yatırımcıysanız da o zaman bunun tam tersi, bu tür yatırım araçlarının portföyünüzdeki payının %10-20 düzeyinde olması lazım yaklaşık olarak. Şimdi biz bunu kurduktan sonra, yani işte diyelim ki riski seven bir yatırımcısınız. Dediniz ki işte bir miktar yabancı hisse senedi olsun, bir miktar yerli hisse senedi olsun portföyümde, altın olsun, biraz eurobond olsun. Bunlardan fonlarımızı aldıktan ve temel yapıyı kurduktan sonra ara ara dönem dönem bakarak portföyümüzün içindeki fonları değiştirebiliriz. Yani işte burada fonların geçmiş getirilerine, özellikle de orta ve uzun vadeli getirilerine bakarak, işte fonlarla ilgili bir takım başka metrikleri, risk metriklerini inceleyerek, kayıp grafiklerine bakarak fonlar arasında değişimler yapmamız gerekir. O nedenle de yani her fon her dönem elde tutmak durumunda değiliz. Yani bir fonu aldığımız zaman sürekli o fonun yatırımcısı olmak durumunda değiliz. Bunları ara ara değiştirmek gerekir. Ne kadardır hani fon portföyüne bakma sıklığı? Bu da bize çokça sorulan bir soru. Yani biz böyle her gün bakmayı kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Her hafta da değil ama böyle ayda bir kere portföyü bir gözden geçirmek, işte getirim ne olmuş, riskim ne olmuş, bunların içinden hangilerini satmalı, yeni neler almalı diye bakmak lazım. Ama çatı aynı, yani bizim çatımız bir varlık dağılımı. Bu varlık dağılımı da bize özel, risk profilimize özel bir varlık dağılımı olmalı.
Evet, ilk başta planlama yapmak bütün yatırımlarda olduğu gibi burada da kritik aşama herhalde.
Evet, en baştaki planlamayı doğru kurduğumuz zaman sonrasında zaten biraz daha hani bunu detaylandırmak mümkün. Bir de mesela tematik fonlar son zamanlarda piyasamızda çok sayıda açılmaya başladı. Özellikle 2020-21 yıllarında çok sayıda tematik fon görüyoruz. Nedir bu tematik fonlar? İşte tarım emtiaları üzerine, blockchain, kriptolar üzerine. Onun dışında işte sağlık sektörü, turizm, seyahat var, dijital oyun var. Çok sayıda tematik fon var. Biz bu tematik fonlarla ilgili olarak da belki dönemsellik burada işin içine giriyor işte. Burada da ilk söylediğimiz cümle şu: asla portföyünüzün tamamını tek bir tematik fondan oluşturmayın. Çünkü çok risk almış olursunuz. O temayla ilgili önümüzdeki dönemde bir sıkıntı olduğunda sizin portföyünüz çok yüksek değer kaybedebilir. Çünkü bu fonlar genellikle yabancı para cinsinden olan yatırım araçlarına, mesela yabancı hisse senetlerine ya da yabancı ETF'lere yatırım yapıyorlar. Kurla ilgili bir sıkıntı olduğunda, bunu 20 Aralık'ta yaşamıştık. Portföyünün tamamı diyelim ki sağlık sektöründen oluşan bir fondan olsun yatırımcının. O dönemde çok yüksek miktarda kayıplara uğrayabiliyor. O nedenle de temalardan da bir böyle çeşitlendirme yapmayı öneriyoruz. Mesela turizm ve seyahat biraz alınabilir, tarım, gıda alınabilir, Bitcoin ya da blockchain diyoruz, blockchain fonları konabilir. Dolayısıyla ondan da bir sepet almak ve bunlara da işte o tema ile ilgili biraz haberleri takip ederek önümüzdeki orta ve uzun vadede neler olabilir bunlara bakarak karar vermek çok daha hani portföyün getirisini arttırıcı yönde olacaktır. Burada biz muhakkak temalı yatırımları da izleyicilerimize böyle kısa vadeli tutmayın. Yani işte 15 günlük bir getiri elde edeyim ben bundan çıkayım gibi değil ama en azından bir 6 ay bir tematik fona bakmak lazım. Çünkü onların da sonuçta bir yatırım stratejisi var. Bu yatırım stratejilerini gerçekleştirebilmeleri için zamana ihtiyacı var portföy yöneticilerinin. O nedenle de hani biraz sebat etmek gerekiyor. Aldınız diyelim ki sebat etmediniz, düştü fon, 15 gün sonra çıktınız. 6 ay sonra tekrar o fona bir baktığınızda Gerçekten çok güzel bir getiri yazmış. Bunu görebiliyorsunuz ve bu çok üzücü oluyor. O nedenle de hani birazcık böyle buralarda beklemek gerekiyor. Özellikle sürdürülebilirlik ya da temiz enerji fonları. Bunlar biraz daha uzun vadeli fonlar. Şimdi Avrupa'da da biliyorsunuz temiz enerjiye doğru bir hani gidişat var. Mecburen işte yatırımlar yapacaklar buralara. Mesela bu fonlar alınıp en azından birkaç yıl elde tutulması gerekiyor diye özetle.
Zaman dediniz hocam. Herhalde zamanda bir kısıtlama varsa likit fonlar herhalde burada seçenek olacaktır.
Evet, likit fonlar portföyümüzü koruyucu bir şey olarak hani böyle hızlıca likide dönebileceğimiz yatırım fonları. Bunlardan da işte eğer hani böyle risk seven bir yatırımcıysa %5 civarında, belki portföylerinde %3-5 civarında tutabilirler ki hani yatırım fırsatlarından da yararlansınlar. Onları satsınlar, hemen başka tür fonlara geçebilsinler.
Hocam ben müsaadenizle sizin eğitiminizi hatırlatmak istiyorum. En gönül rahatlığıyla tavsiye ettiğim eğitimlerden bir tanesi Serra hocamızın eğitimi. Biraz söz eder misiniz? Ne zaman yapılıyor?
Evet. Hı.
İçeriği nedir?
Tabii. Şimdi biz burada sizinle aslında çok kısa konuşuyoruz bu konuyu, 10-15 dakika. Ama bizim ileri düzey yatırım fonları eğitimimizde bu konuyu çok detaylı inceliyoruz. Şuna bakıyoruz. Hangi ekonomik faktörler hangi varlık sınıflarını nasıl etkiler? Yani bir örnek vereyim. İşte merkez bankalarının faiz arttırımları, işte hangi fon türlerini etkiler? İşte devlet borçlanma senetleri fonları, Eurobond fonları, işte özel sektör tahvil fonları gibi bunlara ne gibi etkileri olur? Arttırıcı, azaltıcı. Bunun gibi böyle 10-15 tane ekonomik faktörü anlatıp hangi fon türlerini nasıl etkilediğinden bahsediyoruz eğitimimizde. Bir de risk profilleri için, işte riski seven veya riskten kaçınan yatırımcılar için varlık dağılımları oluşturup bunlarla işte güncel fonlar üzerinden sepetler gösteriyoruz. Bu eğitim sonrasında yatırımcılarımız işte kendilerine, kendi risk profillerine uygun portföyler oluşturabiliyorlar. Bu eğitimimizi daha önce yapmıştık geçtiğimiz ay. Bu ayda 16 Nisan Cumartesi akşamı yapacağız, önümüzdeki hafta sonu. Oldukça yararlı bir eğitim olduğu ile ilgili geri bildirimler aldık.
Her ay var mı hocam? Kaçıranlar önümüzdeki ay hedefleyebilirler mi?
Efendim?
Her ay yapıyor muyuz eğitimi?
Evet. Evet, her ay gerçekleştiriyoruz.
Süper.
Her ay cumartesi, bir cumartesi akşamı yapıyoruz.
Evet.
Duyurusunu da önceden yapıyoruz.
Çok güzel. Çok güzel. Gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. En dolu dolu eğitimlerden bir tanesi. Eğitimlerin arasına reklam girmiyor. En doğru bilgiyi en doğru sırada rafine şekilde alabiliyorsunuz. Hele eğitimin sonunda soru da sorulabiliyor değil mi hocam canlı olarak?
Evet.
Bizim bir de tabii çok soruları oluyor izleyicilerimizin. Hepsini yanıtlıyoruz. Eğitimimizin sonunda eğitimimiz yaklaşık 2 saat sürüyor ama 1 saatte sorularla geçiyor. Biz işte böyle 9'da başlayıp yarım, 1'e doğru falan bitiriyoruz.
Süper.
Yani hep de güzel feedbackler aldık.
Ben tavsiye ediyorum. Hocam sizi yakalamışken İyigelir Net'i sormamak olmaz. Yeni özellikler var herhalde. Onlardan kısaca söz eder misiniz?
Valla aslında çok güzel oldu bu programımız da çok güzel tesadüf etti. Geçen hafta benim rahatsızlığım nedeniyle yapamamıştık. Bu hafta da oldukça yoğun geçti bizim için. Çok uzun zamandır üzerinde çalıştığımız platformumuzun dün beta sürümünü çıkardık. Fon bilgilendirme ve alım satım platformu.
Tebrik ederim.
Burada yatırım fonlarıyla ilgili detaylı analizler, getiri, risk, Sharpe oranı, fon karneleri, fon raporları, bunlara ulaşabiliyor izleyicilerimiz. Filtrelemeler yapabiliyorlar. Bunun dışında portföylerini takip edebiliyorlar. Bu piyasada çok büyük bir eksiklikti. Bize geri bildirimlerden hep biz bu özellikleri geliştirdik. İşte yatırımcılarımız farklı mesela aracı kurumlardan, bankalardan fonları aldıkları zaman bunları tek bir yerde takip edemiyorlar. Ama artık İyi Gelir'in fon platformunda mevcut portföyüme girerek aldıkları fonları elle sistemimize işledikleri zaman artık gün be gün fonlarının, portföylerinin getirisini, riskini, işte kayıp grafiklerini ve birçok parametreyi buradan takip edebiliyorlar. Ayrıca içeride videolarımız, blog yazılarımız var. Bir de karar veremeyen yatırımcılar için işte ya da yatırım fonlarını çok iyi bilmeyen yatırımcılar için İyi Gelir'in robo portföylerini de biz platformumuzun içine dahil ettik. Dolayısıyla buradan da kendi risk profillerine uygun portföyler oluşturabilirler.
Seçmeye yardımcı oluyor.
Aynı zamanda seçimi, evet aynen seçim yapmak çok zor çünkü bir de tabii alım satım diyoruz.
O
Alım satımda fon alıp satabildiğimiz aracı kurum ve bankalara bizim platformumuzdan linkler vasıtasıyla ulaşabilirsiniz. Burada geliştirmelerimiz devam ediyor. Anlaşmalı kurumlarımız da olacak. Onlar üzerinden de direkt fon alım satımı yakın zamanda platform üzerinden yapılabilecek.
elinize sağlık hocam. Çok faydalı olmuş. Ayrıca hocamızın ücretsiz fon bültenine de abone olmanızı tavsiye ederim. Fonlarla alakalı haftalık olarak PDF formatında e-postanıza dolu dolu güzel bir rapor geliyor. Onu da tavsiye ederim. Hocamızın tüm linklerini ben açıklamaların baş kısmına koyuyorum. Hiç aramadan tıklayarak internet sitesine, eğitimlerine ulaşabilirsiniz. Hocam çok teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Bol kazançlar diliyoruz yatırımcılarımıza. Bol ve hayırlı kazançlar olsun bundan sonraki dönemde. Ben teşekkür ediyorum program için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.